Jandarma etkinleşerek küçülüyor. Bazı dağ karakolları da kapatılıyor. Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Necdet Özel, sınırları askerin değil, elektronik gözlerin koruyacağını açıkladı.
Jandarma sınırdan çekiliyor. Nüfusu azalan bölgelerdeki bazı karakollar kapanıyor. Bu açıklamalar 2 yıl sonra Genelkurmay Başkanı olması beklenen Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Necdet Özel'e ait. Özel Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geçirdiği dönüşüm sürecinde jandarmanın yeni yapısını Silahlı Kuvvetler Dergisi'ne anlattı. Jandarmanın etkinleşerek küçülmeyi hedeflediğini söyledi Orgeneral Özel. Bu kapsamda dağlık bölgelerde ihtiyaç duyulmayan bazı karakolların kapatılabileceğini açıkladı. Özellikle zaman içinde nüfusun giderek azaldığı kırsal ve dağlık bölgelerdeki bazı karakollar tamamen kapatılacak. Bazı karakollarsa nüfusun arttığı bölgelere kaydırılacak. Orgeneral Özel profesyonel orduyla birlikte jandarma kuvvetlerinde azalmaya gidileceğini de açıkladı. 19 Özel Harekat Birliği'nin ve bir komando tugayının profesyonel askerlerden oluşturulduğunu anlattı. Bir diğer yenilik de sınır güvenliğinde olacak. Halen jandarma tarafından korunan kara sınırlarında bir süre sonra komuta kontrol, keşif gözetleme ve erken uyarı sistemlerini içeren elektronik gözler görev yapmaya başlayacak. Kara sınırları gece görüş ve termal sistemlerle donatılacak kameralar sayesinde en zor koşullarda bile 24 saat gözetlenebilecek.